Birçok kişi evrenin siyah olduğunu düşünür. Çünkü gece gökyüzü siyah görünür. Ancak evrenin rengi hakkında daha derin bir anlayışa sahip olabilmek için bilimsel çalışmalar ve gözlemler yapılıyor. Örneğin Johns Hopkins Üniversitesi'nde bilim insanları galaksinin ışığını inceleyerek evrenin soluk yeşil renkte olduğunu düşündüler. Ancak daha sonra yapılan açıklamada bu hesaplamalarda bir hata olduğu ortaya çıktı ve evrenin aslında daha çok köstebek derisi renginin kasvetli bir tonunda olduğu belirtildi. Peki neden evrenin rengi bu kadar tartışmalı ve belirsiz? Bunun nedeni evrenin büyüklüğü ve içindeki sayısız yıldız ve galaksilerdir. Gökbilimciler uzay teleskopları aracılığıyla evrendeki uzak galaksilere ve yıldızlara odaklanarak daha fazla bilgi toplamaya çalışıyorlar. Hubble Uzay Teleskobu'nun ultra derin alan kamerası geceleyin gökyüzünün en boş görünen kısmına doğrultuldu ve yaklaşık on bir gün boyunca ışıklandırıldı. Ortaya çıkan fotoğraflar evrende yüz milyonlarca yıldızın ve on binlerce bilinmeyen galaksinin olduğunu gösterdi. Bu bulgular bize evrenin muhteşem bir çeşitlilik ve renklilikle dolu olduğunu gösteriyor. Ancak bu renklerin insan gözü tarafından doğrudan algılanabilmesi mümkün değil. Evrende bulunan ışık ve renkler farklı dalga boylarında gerçekleşir ve bazıları insan gözü tarafından algılanamaz. Sonuç olarak evrenin rengi hakkında kesin bir cevap vermek zor olsa da bilim insanları evrende bulunan yıldızlar, galaksiler ve diğer uzaydaki cisimlerin ışığı ve renkleri üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Evrenin rengi hakkındaki bilgilerimiz teknolojimizin ilerlemesiyle birlikte daha da gelişecektir. Bu, evrenin sonsuz büyüklüğü ve gizemlerle dolu oluşuyla birlikte bize sürekli yeni keşifler yapma fırsatı sunuyor.